Sultanım.
Hünkârımızı görmek istiyorum.
Sultanım, hünkârımız İbrahim Paşa'mızla görüşme halindeler. Daha münasip bir vakitte gelirseniz. Sultanım.
Çekil.
Sultanım. Sultanım.
Epeydir sessizlik hakim haremde. Lakin prensesin gelişiyle bu sükunet son bulacaktır. Sultanlarımızın size olan düşkünlüğü malum. Aralarında şiddetli çekişme vuku bulması kaçınılmaz hünkârım.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, izniniz olursa ben yalnız konuşmak isterim.
Müsaadenizle.
Nedir mesele, ne konuşmak istiyorsun?
O prenses benim esirim. Önemsiz bir şey için boşuna üzüyorsun kendini. Vakti gelince yollayacağım. Acele etme, bekle, göreceksin. Böyle söylemiştin bana. Ama bugün az önce onu gördüm. Hareme geldi. Hani devlet meselesiydi bu kadın? Nasıl bir siyasi meseledir bu?
Bu mevzuyu seninle tartışacak değilim. Dairene dön.
Önce kolyemi verdin. Sonra aile yemeklerini kabul ettin. Şimdi de hareme geldi. Validemizin elini öpüyor, biat ediyor.
Süleyman, bu kadın neden burada? Benim şehzadelerimin yaşadığı yere neden getirdin onu?
Ben öyle uygun gördüm. Zira kendisi artık haremimdir. Herkes gibi sen de bunu kabul edip hayatına devam edeceksin.
Süleyman, hala anlamadın mı? Ben herkes değilim. Ölürüm de kabul etmem bunu.
Dairene dön Hürrem. Zinhar hata yapma. Sükunetini koru, hadise çıkarma.
Av köşkünü o yakmış. Belki yarın da haremi yakar. Ona nasıl güvenirsin? O bir gavur. Bize düşman bir Katolik.
Katolik. Bunu sen mi söylüyorsun? Bu saraya geldiğinde senin de bir Hristiyan olduğunu hatırlatırım sana. Şimdi inancı tam bir Müslüman hatun ve dört evladımın annesisin.
Evlatların üzerine yemin ederim ki bugünü unutmayacağım Süleyman. Hünkâr.
Sultanım.